I know gold is not enough.
Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda farklı bir konuya değineceğiz. Benim de yeni bir keşfettiğim konu daha önce hiç işime yaramayacaktı. Fakat aklıma geldi, kendi oyunumda yapacaktım bu olayı. Yaptım. Daha sonra dedim ki ben bunu niye arkadaşlarıma tanıtmayayım? Hani herkes bilsin ki kullansın diye. Gelip şimdi size anlatacağım bu olayı. Şöyle bir olay. Mesela bizim bir fenerimiz var. Şöyle atayım fenerimi. Gördüğünüz gibi bizim bir fenerimiz var. Biz buna mesela yerden obje toplarken mesela bunun üzerine geldiğimiz zaman bunun yanında böyle beyaz beyaz hani bunu seçtiğimizi anlayan bir olay çıkacak. Gelin şimdi bunu yapalım arkadaşlar. Fenerimi böyle attım. Bunu sileyim şimdilik. Ben buraya şimdi sağ tıklıyorum. Import Pack'ten karakterimi şimdi arkadaşlar projemize import edeceğiz. Şuradan sadece first person karakteri import ediyorum. Bu arada birkaç gündür ders gelmiyor. Bunun için çok özür dilerim arkadaşlar. Ama bugün birkaç tane ders atacağım yani. Şimdi buradan karakteri alacağım şöyle. Characters, first person karakter, prefab, FPS control alıp buraya atacağım arkadaşlar. Ve bunun ismini karakter diye değiştiriyorum. O kadar da önemli değil ama karakter diye değiştirelim. Burada kamera olsun burada arkadaşlar. Daha sonra eğer bir karakterinizin Raycast'li bir işi yoksa yani karakterinizi eğer Raycast değmeyecekse şunu şuradan layer'ını ignore Raycast yaparak daha iyi bir hale getiriyorsunuz arkadaşlar. Onu anlatacağım ne olduğunu. Direkt ben hemen toplama kodunu oluşturalım. Create C# toplama. Şimdi bize gerekli olan şey mesafe. Bir de ışınımızın başlayacağı yer. Şöyle diyelim. Şurayı silelim. Raycast, Raycast hit, hit diyorum arkadaşlar. Bunları biliyorsunuzdur. Eğer bilmiyorsanız da yine anlatacağım arkadaşlar. Bu hit bizim değdiğimiz objelerin bilgisini topluyor. Öyle diyelim arkadaşlar size. Şimdi if diyorum. Physics nokta raycast. Burada bizim raycast'imizi başlatacağız. Başlama noktası diyeceğiz. Şimdi kamera nokta main, yani ana kameranın main transform nokta pozisyon. Ana kameranın pozisyonlarından başlasın. Kamera nokta main transform, şuradan transform nokta forward, yani ana kameradan ileri doğru gitsin. Out hit, yani şu yukarıda oluşturduğum hit'i bu ışın toplayacak, öyle diyeyim yani arkadaşlar. Uzaklığı da 3 yapalım şimdilik. If diyorum, eğer hit nokta transform nokta tag, yani hitimizin de, ışınımızın değdiği objenin tagı eğer fenerse, bakın şimdi burada olay şey olacak. Eğer fenerse debug nokta log, yani arkadaşlar şu aşağı kısma, şu konsola, Unity'nin kendi konsoluna debug nokta log fener diyelim şimdilik. Fener.
Bakalım ne olacak şimdi arkadaşlar. Proje kısmına geliyorum. Oluşturduğumuz toplama kodunu alıp kameraya atacağım böyle. Ve bu oyundaki main kamerayı sileceğim. Ve yere bir tane zemin oluşturmam lazım ki karakterimiz yere doğru düşmesin. Şöyle 3D objelerden bir tane ne yapsak? Plane yapalım arkadaşlar. Bunu biraz da arttıralım. 2'ye 2 yapalım. Daha sonra sağ tıklayıp Create'den Material deyip buna yeşil diyelim. Yeşil. Ve bu yeşil oluşturduğumuz materyali gelip bu plane'e atalım arkadaşlar. Ve daha sonrasında gelip buradan rengini yeşil yapalım. Şöyle. Bu karakterimizi yukarı doğru çekelim şöyle arkadaşlar. Şu an nerede? Burada. Bu niye böyle? Bunu da 2 yapalım şöyle. Evet. Şimdi tamamdır. Zeminimizi oluşturduk. Bunu zemin diye değiştiriyorum. Karakterimizi oluşturduk. Şimdi bu fenerimizi yere atmaya geldi tekrardan. Flashlight yani fenerimizi alıp yere atıyoruz. Ve buna gelip ışınımızın buna değmesi için buna bir collider vermemiz lazım. Gelip buna box collider'ı vereceğiz. Gördüğünüz gibi verdik. Şimdi ışınımızın değdiği objenin tagı ne olması lazım? Bakalım hemen. Şöyle bakalım. Ne yazmışız? Bakın fener yazmışız. Tag fener olması lazım. Geliyorum bu fenere tıklıyorum. Tagını şuradan add tag artı bakın new tag'in yerine bu kez fener yazacağım. Fener. Pardon, yine yazamadım. Fener. Tamamdır. Bu fenere tıklayıp bakın tagını fener yapıyorum arkadaşlar. Bir de bunu şöyle 90 derece yani yataya çevirelim şöyle. Şöyle yapalım ki daha güzel, hoş dursun. Tamamdır. Şimdi oyunumuzu başlattığımız zaman bakın şu alt kısımda fener lazım, fener yazması lazım ki değdiği zaman bakın gördüğünüz gibi değiyor. Bakın şuna bir şey yapalım. Sağ tıklayalım şuraya. UI'dan canvas yapalım. Şuradaki ayarları siz kendiniz tabi yapıyorsunuz. Ben bilmiyorum fazla. Canvas'ı sağ tıklayıp UI'dan image oluşturuyorum. Bir resim oluşturuyorum. Ve bunu tam ortasına yani ekranın ortasına sabitliyorum şuradan. Sprite'ini arkadaşlar şuradan gelip yuvarlak yapacağım. Ve bunun width'ini 110'a 10 yapacağım arkadaşlar. Bunu sonra siyah yapacağım. Ve etrafını add component deyip outline yani beyaz bir çizgi çekeceğim. Şunu beyaz yapacağım. Ki yani arka yer siyahsa beyaz gözükecek. Arka yer beyazsa zaten siyah gözükecek. Buna nokta diyelim arkadaşlar. Ve buradaki bir şey fark ettim ben demin. Bu fenerin bir ağırlığı yok. Havada duruyordu demin. Buna bir ağırlık verelim. Yani add component'tan rigid body diyoruz. Yani buna bir ağırlık vereceğiz.
Oyunumuzu başlattığımız zaman şöyle konsola gelelim. Bakın şu siyah noktayı getirdiğim anda gördüğünüz gibi fener bakın 63 kere yazdırdı. Geliyorum. Gördüğünüz üzere şu an hep yazdırıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi fenere bir kod vereceğim. Kod vereceğiz. Şuraya sağ tıklıyorum. Create'den C# diyorum. Ve buna materi pardon ne diyelim? Obje diyelim. Obje. Şimdi arkadaşlar bu objenin iki tane materyali olacak. Şöyle göstereyim size. İlk başta diğer materyali yükleyelim. Yani şöyle demeye çalışıyorum. Ana rengi bu olacak. Üzerine geldiğimiz zaman şey olacak. Bir dakika. Şuradan asset, import pack'ten burada efekt var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Efektlere tıklıyoruz. Bakın bunları şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle küçültelim. Burada sadece bize lazım olan şey Toon efekti. Şu Toon'lar arkadaşlar. Onun için diğerlerini şöyle kapatıyorum ben. Sadece Toon lazım. Import diyorum arkadaşlar. Burada bir sıkıntı çıktı. Allah Allah. Diğerlerini de yüklememiz lazımdı galiba. Ama niye böyle yüklememiz lazım değildi aslında. Niye öyle oldu? Diğerlerini de istiyor arkadaşlar nedense. Şöyle hepsini import edelim biz. Daha sonra da işimize yarayabilir. Bu arada bu konuyu arkadaşlar kendi forum sitemizde paylaşacağım. Gördüğünüz gibi forum sitemizin şey geldi buraya bir arada. Neyse bakarım ona şimdi. Forum sitemizin teması değişti. Buraya reklam alanları eklendi daha güzel bir hale getirmek için. Burada yeni yeni insanlar geldi. Şu an 165 kişi olduk. Şu an 9 kişi aktif arkadaşlar. Böyle takılıyoruz burada. İsterseniz gelebilirsiniz. Aşağıda linkini vereceğim. Şöyle import ettim ettim. Bakın şimdi burada bir olay var. Mesela Fener'e tıklıyorum. Ve burada mesela materyale geleceğim. Burada shader var. Gördüğünüz gibi shader kısmına standart yazıyor. Buraya tıklayacağız. Bakın Toon'dan basit line dersek gördüğünüz gibi arkadaşlar etrafını bir siyah bir çizgi kaplıyor, öyle diyeyim. Etrafını siyah bir çizgi kaplıyor. Bu size kalmış. Ben mesela gelip bunu buradan pardon gelip outline bakın çizgiyi şuradan gelip beyaz yaptım arkadaşlar. Şu şöyle duruyor gördüğünüz üzere. Biz üzerine geldiğimiz zaman bu beyaz olacak yani. Şuna bir daha ben bakayım öbürüsü nasılmış. Şu nasılmış.
Burada bir şey light dersek. Neyse şöyle dursun. Beyaz olacak. Üstünden çıktığım zaman da kendi rengini alacak tekrardan. Şimdi şöyle diyeceğim. Fener'e geliyorum. Materials. Şimdi abi. Şu şöyle dursun. Ben kendi materyalimi vereceğim. Turuncu bir materyal. Şunları siliyorum. Şunu da siliyorum. Şimdi bizim ana şeyimiz böyle. Bir tane daha bakın şuna CTRL D diyorum. Bu da fener açık olacak arkadaşlar. Açık. Bunun demin yaptığım gibi standarta gelip toon'dan basit line yapıyorum. Da niye olmadı? Evet, bu da turuncu beyazmış. Evet oldu ama bunu atmadığımız için gözükmüyor. Şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi geliyorum kodumuza, obje koduna. Buraya geleceğim. Public bool açık diyeceğim. Yani bu arkadaşlar üzerinde değil miyiz, üzerinde miyiz onu anlamak için. Buraya geleceğim. Public materyal ve şu şarttan koyacağım. Yani bir liste oluşturacağım. Buna da mat diyeceğim arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geldiğimiz zaman bunu fenere girdiğimiz zaman ve bu obje kodumuzu fenere attığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi mat geldi. Buna iki tane diyeceğiz. Şimdi sıfırıncısına fenerin açık haline, birincisine fenerin kapalı haline atacağız. Ve bakın burada açık diye bir şey oldu. Bundan eğer açıksa sıfırıncı hali, eğer değilse birinci haline alacak buradan arkadaşlar. Onun için onu oluşturduk. Şimdi geliyorum şeye, bizim toplama kodumuza. Eğer biz fenere değmişsek obje diyorum. Bakın bu obje dediğim şey bu kodun ismi. Sonra kendi ismimi vereceğim. OE diyelim arkadaşlar. Bu eşittir hit nokta transform nokta get game object nokta get component. Bunları açacağım şimdi size arkadaşlar. Obje koduna. Şöyle. Burada ne yazdım? Şimdi ben bu obje kodunu tanıttım. İsmine de OE verdim arkadaşlar. Fakat mesela hangi obje kodu? Bunu da anlamak için hit dedik. Yani bizim ışınımızın değdiği objenin içindeki obje kodu dedik arkadaşlar. Ve sonra buna oe nokta açık true dedik. Oe nokta açık true, yani bu obje kodunun içindeki açık true. Şimdi oyunumuzu başlattığımız zaman şöyle geliyorum. Bakın bunları verdim. Her şey tamam. Şöyle oyunumuzu başlatıyorum. Bakın şu an normal. Üstüne geldiğimiz zaman bakalım. Fener açık oldu gördüğünüz üzere. Üstünden çıktığımız zaman da fenerin o açıklığı gitmesi lazım arkadaşlar. Buraya geleceğim. Şuraya game object. Burada diyelim objem diyelim arkadaşlar. Bu objem bizim değdiğimiz obje olacak açıkçası. Şöyle diyelim. Objem Eşittir hit nokta transform nokta game object. Yani bu obje bizim oyun objesi. Bu objede arkadaşlar bizim değdiğimiz objeye eşitledik bunu. Daha sonra hatta şöyle bir şey yapabiliriz. OE dedik. Objemin içindeki obje kodu. Daha sonra OE açık true. Şimdi biz diyeceğiz ki eğer bu physics, bakın şurası biz eğer bir yere değiyorsak işliyordu. Biz buraya else diyeceğiz. Eğer herhangi bir yere değmiyorsak biz, yani ışınımız herhangi bir yere değmiyorsa objem nokta açık, pardon, objem nokta şöyle yapalım. Objem nokta get component diyelim arkadaşlar. Objenin içindeki açık eşittir false olacak. Ve daha sonrasında objem eşittir null. Yani objem artık boş bir obje olacak arkadaşlar. Bakalım şimdi nasıl olacak. Oyunumuzu başlattım. Şöyle oyunumuzu başlattım. Fener'e tıklıyorum. Şimdi bakın şu an açık oldu fakat niye şey olmadı? Kamera tıklayacağım. Bir hata verdi arkadaşlar. Evet, else demişiz. Buraya geleceğim. If objem, eğer objem doluysa arkadaşlar objemi boşaltacak. Yani objem boş bir obje olacak artık. Şöyle oyunumuzu başlattım. Şimdi fenere tıklıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi açık false. Üzerine geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi true. Çekiyoruz false. Üzerine geliyorum true. Bakın şu an üzerine çıktık. Bakın halen de yürüyorum. Fakat halen de açık gördüğünüz üzere. Bakın halen de true. Bunu kapatmak için arkadaşlar buraya geleceğim. Yeni bir tane if yapacağım. Biz burada dedik ki eğer hiçbir obje değmiyorsa bizim karakterimiz orada yere değdiği için kapatmamıştı. Fakat ben buraya geleceğim. If diyeceğim. Eğer hit nokta transform nokta game object, pardon, tag diyeceğim. Eşitse bakın boş objelerin içindeki tag'e eşit diyeceğim. Bakın şöyle diyeyim. TR'de ne var şu an tag olarak? Untagged var. Ben buraya geleceğim. Diyeceğim ki untagged. Eğer bizim ışınımız untagged taglı bir obje değerse aynı işlemleri tekrardan görecek arkadaşlar. Oyunumuzu başlattım. Şöyle geliyorum. Fener'e bakacağım. Fener şu an kapalı. Üzerine geliyorum açık. Bakın hemen yana çekildiğim anda gördüğünüz üzere açıklığı gitti. Şimdi çok uzadı video arkadaşlar. Hemen gelelim şu obje koduna. Şimdi açıksa değilse olayını yapacağız. If eğer açık true'ysa, bakın yanına hiçbir şey yazmazsak açık true'ysa olur. Bizim get component renderer Renderer nokta material nokta color, pardon, material eşittir diyeceğim. Mat'ın sıfırıncı materyaline else diyeceğim. Eğer açık false'sa bu kez bizim materyalimiz açığın materyallerin birincisine eşitleyeceğim. Oyunumuzu başlattım. Şöyle geliyorum üzerine. Gördüğünüz üzere şey oldu. Materyal değişti. Çıkıyorum. Bakın gördüğünüz üzere oldu. Fakat bir yanlışlık var. Onu bir halletmek istiyorum. Şöyle geleceğim. Şunu açığı vereceğim bir. Bu niye bu tekstürü almıyor da şey yapıyor? Ona ayar oldum şimdi. Bir dakika. Şu an harbiden karıştırdım arkadaşlar. Neyse, önemli olan zaten şey materyalimizin değişmesi arkadaşlar. O olayı yaptık. Onun için bir sıkıntı yok. Benim için şu an rahat yani. Şöyle üzerine geldiğimiz zaman artık materyalimiz değişiyor. Bu olay bitmiştir. 17 dakika olmuş. Bayağı uzun olmuş. Boş yere 17 dakikamızı harcadık. Yani çok basit kodlamayı 17 dakikada yaptık. Bu biraz sıkıntılı oldu. Ben açıkçası 5 dakikada bitirmeyi düşünüyordum. 17 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu sizin için değerdi. Şöyle diyelim, yapamadığınız, anlamadığınız veya sormak istediğiniz bir şey varsa alttan yorum atabilirsiniz veya herhangi bir sıkıntınız varsa gelip forumumuzda konu açabilirsiniz arkadaşlar. Burada size yardım edeceğizdir. Bakın burada şu an Unity su altı efekt kodları verilmiş. 2 dakika önce Mert vermiş. Gelip buradan bakabilirsiniz mesela. Şu an 10, 11 kişi, neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Yok abi.